Bir Pusula programına daha beraberiz. Ömer merhaba.
Merhaba Kerim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen de iyisin diye umuyorum.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle seni tekrardan tebrik etmek istiyorum. Hafta sonu siyasete dönüş için Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi'ne girdin.
Siyasete dönüş için. Hı hı.
Benim ülke adına umutlarım bir kat daha arttı.
Teşekkür ederim Ömerciğim.
Önümüzdeki süreçte, önümüzdeki dönemde katkılarının çok büyük olacağını, özellikle ekonomi, kalkınma, büyüme gibi bir konularda, gelir bölüşümü, gelir dağılımı gibi konularda ciddi katkılar yapacağını düşünüyorum. Artık şu faiz, kur, bankacılık gibi böyle dar bir üçgenden çıkmayı çok arzuluyorum.
Evet. Çok teşekkürler. Benim için çok ani gelişen bir süreç oldu. Yani geçen hafta programı yaptığımızda böyle bir gündemim yoktu. Ama kısmet, inşallah Allah mahcup etmesin.
Etmez. Etmeyecektir de.
O zaman ilk gündemimizi de biraz böyle faiz kur gündeminin dışında ben başlayayım. Çok ilgimi çeken bir söyleşi oldu. Migros Genel Müdürü'nün, CEO'sunun. Sen de okudun. Biraz ondan bahsedelim isterseniz.
Evet.
Ben uzun süredir bu kadar açık, net, samimi bir röportaj pek okumamıştım. Özellikle iş dünyasında.
Ben açıkçası bu işin artık bıçak kemiğe dayanma noktasına geldiği için yavaş yavaş seslerin yükseltildiğini düşünüyorum. Bu ses yükseltenlerin de kilit noktalardaki bir takım insanlar olmasının önümüzdeki süreçte gıda güvenliği riskine dikkat çekmesi olduğunu düşünüyorum. Büyüme rakamlarını da konuşacağız zaten ama tarımın dramatik düşüşe yaptığı, küçüldüğü bir ülkede gıda güvenliği tarafında özellikle üzerine vurgu vurarak Migros CEO'su Ömer Bey'in, Ömer Özgür Tort'un yapmış olduğu bu açıklamalar bence çok dikkate değer. Ben bu açıklamaları geçtiğimiz haftaydı yanlış hatırlamıyorsam Sencer Solakoğlu'nun yapmış olduğu hayvancılık konusundaki uyarılarla birlikte bir bütün halinde düşündüğümde Türkiye'nin gerçekten çok büyük bir risk içerisinde, gıda güvenliği riski içerisinde olduğunu görüyorum.
Evet.
Çünkü üretici burada para kazanamıyor. Burası çok belli. Üreticinin para kazanamadığı her daim ekim yapmadığı, hayvan yetiştirmediği, süt üretmediği, et üretmediği her daim biz yurt dışına bağlı olmaya devam edeceğiz ve bu ciddi bir güvenlik riski olarak devam edecek diye düşünüyorum.
Doğru.
Tarıma kenarından köşesinden bulaşmış bir insan olarak, ki nasıl bulaştığımı da anlatayım.
Başarılı oldun mu?
Türkiye'de başarılı olmak mümkün değil tarımda. Bir kere yoğun sermaye isteyen bir iş, bir sektör.
Özellikle uzun vadeli, hani yetişmesi gereken ürün peşindeysen, değil mi? Evet.
Kesinlikle öyle. Yani benim deneyimim ceviz ve badem üzerine.
Tabii o da 6-7 yıllık bir yatırım en azından.
En az 6-7 yıl, ondan sonraki 10 yıl, ondan sonraki 10 yılın sonrasında da işte farklı farklı bir takım planlama, programlama yapıyor olman lazım. Çünkü işin belirli bir bacağından sonrası artık hani kereste işine giriyor. Arkasından onların yerine yeni ağaç yetiştirmen lazım.
Toprağı analiz etmen lazım. Toprağın eğimini iyi ölçmen lazım. Yükseltisini çok iyi bilmen lazım. Yani tarımda anlatılacak aslında o kadar çok şey var ki. Bizde tarım tamamen köyden geleneksel olarak çok fazla özen gösterilmeyen bir takım hububat ekimi şeklinde olduğundan dolayı katma değeri olan bir takım ürünlerin ekilmesi de maalesef ciddi problem yaratıyor. Ama bunun yanında Ömer Bey'in bahsetmiş olduğu bu güvenlik riski gerçekten üreticinin zarar ettiği ve zararı dolayısıyla da belirli bir dönem sonra gıda fiyatlarının kontrolden çıkma aşamasına geldiği bir noktaya gidebilir diye düşünüyorum.
Araya gireyim. Ömer Bey de şunu demiş. Bu tempoda gidersek, önce şunu diyor, çiftçilerin para kazanamadığı için ürün ekmeyi bırakmasından bahsediyor. Bu tempoda gidersek Türkiye'de satacak ürün bulamayabiliriz.
Doğru, haklı. Haklı. Sonuçta tarlada ekilen üründen onun sofraya gelişine kadar ki geçen süreç içerisinde de ciddi bir aslında maliyetlenme söz konusu oluyor. Biz bu bütünü yapamıyoruz. Üretici tarlaya ekiyor. Yani marul örneğinden çıkayım yola. Marulu tarlaya ektikten sonra dönüp alıcıya 2 liraya 3 liraya satmaya çalışıyor.
Doğru.
2 liraya 3 liraya satmış olduğu o marul Migros'a veya herhangi başka bir markete geldiği zaman 42 lira 43 lira oluyor.
Tabii. Ömer Bey onda da hemen matematiğini vermiş. Randıman üretim yoksa sıfır maliyetli bir ürünü İstanbul'da satmanın maliyeti 21 lira. Yani bu da Türkiye'nin kentleşme çarpıklığını da ortaya koyuyor.
%100.
Her şeyi İstanbul, Ankara'nın içinde topladığın zaman, Antalya'dan İstanbul'a ürün gönderdiğin zaman sıfır maliyetli ürün bile 21 liraya çıkıyor.
Kerim, ben şöyle söyleyeyim sana. Oturmuş olduğum yer bundan seneler önce aslında Osmanlı İmparatorluğu'nun bostanlarıymış. Yani ekilen, biçilen, özellikle İstanbul'daki gıda tüketimi için kullanılan yerlerden bir tanesiymiş. Trakya'ya doğru gittiğin zaman o Trakya'da farklı farklı ekimi olan bir sürü şey görüyorsun. Hatta Trakyalı çiftçiyle konuştuğun zaman sulamanın ne kadar problem olduğunu, baraj ihtiyacı gibi bir takım şeyleri söylüyor. Biz şimdi oralara Kanal İstanbul yapmaya çalışıyoruz. İstanbul'un su havzasını ortadan kaldırıyoruz. İstanbul'un hani bırak sulama ile ilgili, tarımsal sulama ile ilgili kullanacak su konusunda ciddi riskleri ortaya koymaya namzet bir yolda gidiyoruz.
Maalesef.
Ve şimdi böyle bir durumdayken de açıkçası tarımın Türkiye'de özellikle gıda güvenliği riski konusunda pozitif bir yere evrilebilmesi son derece güç. Çünkü çiftçi eğitilmiyor. Çiftçinin parası yok. Üstüne üstlük çiftçi yaşlı.
Ve planlama da yok.
Ve planlama da yok. Devletin burada sübvansiyonu ciddi anlamda tarım kesimine aktarıyor olması ve bunu ölçülebilir, hesap verebilir bir şekilde yapıyor olması lazım.
Maalesef.
Yoksa önümüzdeki süreçte Merkez Bankası'nın işi de oldukça zor. Başarısızlık gemisini bahaneler denizinde özellikle de gıda tarafındaki gıda fiyatlarını kontrol edemiyoruz. O yüzden de enflasyon böyle yukarıya gidiyor diye ileriye sürmeye devam edecek diye korkum var benim.
Maalesef öyle. Yani tarım Türkiye'de uzun süredir alarm veriyor ama yani bu tür söyleşilerde biraz daha hani gözümüzü açıyor. İstersen buradan büyüme verilerine geçelim. Çünkü tarımın da içinde bulunduğu kalemler ilginç sinyaller verdi.
Geçelim.
Bir de hani büyüme bu sene nereye gidiyor?
Evet.
Seneye nasıl bir görünüm var? Kısaca bir özetleyelim istiyorsan.
Yani açıkçası tarımın %12,7 küçülmüş olması 3. çeyrekte gerçekten çok dramatik bir küçülme.
Ne büyüdü peki?
İnşaat büyümüş. İnşaatın deprem harcamaları dolayısıyla büyüdüğünü görüyoruz. Sanayide biraz toparlanma var gibi gözüküyor. Enerji fiyatlarının görece düşük olması aslında burada biraz destek vermiş gibi de. Ama enerji fiyatlarının düşüklüğü de devletin sübvansiyonundan kaynaklanıyor. O da bütçe açığını beraberinde getiriyor. Ona da bakmak lazım. Tabii enflasyonun olduğu yerde nominal büyümeler çok bariz bir şekilde görünüyor. Bu kadar faizin, artık reel faiz demeyeyim, faizin yüksek olduğu bir yerde finans ve sigorta sektörünün bu kadar büyümüş olması da çok garip değil. %14'e yakın bir büyüme var. İç talebin hala canlı olduğunu gösteren ticaret büyümesi de istikrarlı bir şekilde devam ediyor diye görünüyor.
Doğru.
Benim açımdan sevindirici olan şey biraz böyle hani dijital tarafta biraz kıpırdanma var. Yani bilgi ve iletişim tarafı bir miktar yüksek.
Evet.
Gayrimenkul sektörü yine keza oldukça iyi büyümüş. %10,8. Yani buralarda işte kültür eğlencede yine ortalamanın üzerinde büyüme var. Net vergi %9,6 gibi büyürken büyük bir olasılıkla gelirler tarafına uygulanmış olan vergi şeyi, dolaylı vergiler burayı da büyütmüş. Büyümenin ben açıkçası geniş tabanlı olmadığını görüyorum yine. Finans gayrimenkul ağırlıklı, iç talebinde dirençli olduğunu ve vergi gelirlerindeki artışında hala büyümeye katkıda bulunduğunu ve gelir adaletini bozduğunu gösteren bir tablo var.
Evet. Evet. Harcamalar yöntemiyle ben de birkaç veri paylaşayım. Hane halkları %4,8. Büyüme oldukça yukarı çeken bir motor etkisi. Yatırımlar 11,7. Bu da oldukça iyi görünüyor. Ama ithalat yukarı çekiyor, ihracat aşağı çekiyor.
Evet.
Büyümede bir sağlıksızlık sorunumuz net bir şekilde var.
Çok.
Ama alt rakam siyasilerin reklam yapmasına çok elverişli bir alt rakam söyleyeyim. Tabii milli gelir cari fiyatlarla %41 artmış oluyor. Ama dolardaki yükseliş çok da aşağıda kaldığı için milli gelirimiz 1,5 trilyon doları aşmış vaziyette, şahlanmış vaziyette görünüyoruz.
Verilere işkence yapılmış yine.
Evet.
Verilerin işkencesi büyüme rakamlarının gayet iyi geldiğini itiraf ettiriyor.
Evet.
Yani bunu hep söylüyoruz. Büyüme demek kalkınma demek değil. Kalkınmanın bir parçası büyümek için, daha doğrusu kalkınmak için büyümenin yanında gelir adaletinin de olduğu ki en önemli şeylerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Maalesef burada gözükmüyor. Hala emeğin almış olduğu pay 35 civarında ki önümüzdeki süreçte ciddi farklılaşmalar da olacak. Yine bir asgari ücret tartışmasına gireceğiz biliyorsun.
Gireceğiz tabii.
O nedenle ben açıkçası yani bu genel bu büyümenin maalesef kompozisyon olarak kalkınmayı göstermediğini görüyorum.
Evet, bu sene herhalde %4'e gidiyor büyüme.
Doğru.
Öyle görünüyor. Ama tabii inşaatın yukarı çektiği bir büyüme oldu bu sene. Sanki faizlerdeki nominal düşüşe rağmen gelecek sene büyüme patikası şimdilik biraz daha aşağıda başlayacak gibi görünüyor ama daha önümüzde çok maçlar var. Türkiye'nin büyüme hikayesi bitmez, hiçbir zaman bitmez. Nereden ne geleceği bitmez ama tabii ki enflasyon risklerini de arttıran bir büyüme trendimiz sanki var gibi görünüyor.
Doğru. Öyle gözüküyor. Zaten önümüzdeki senenin enflasyon beklentileri 25'ten aşağı çok fazla değil gibi.
Evet.
Tabii bir taraftan da siyasi belirsizlik olduğu sürece hangi dönemde tekrardan işte bu gelir dağılımını yeniden düzeltmeye meyil etmek gibi bir kavramla işte emekliye zam, ona zam, buna zam gibi bir takım şeylerle çıkıp makroekonomik dengeleri bozacakları da ayrı bir soru işareti.
Evet.
Önümüzdeki sene mi olacak?
Evet.
2027'nin Haziran'ına doğru mu olacak? Bunları hepsini yaşayıp göreceğiz.
Göreceğiz. Merkez Bankası Başkan özelinde bir yeni iletişim yaptı geçen hafta. İstiyorsan bu da değerlendirmeye muhtaç bir iletişimdi. Bir saatlik bir söyleşi. 3 kişi, bir ekonomist olmak üzere, iş yatırımından sevgili Nilüfer, değil mi? Yanlış söylemiyorum, Nilüfer olmak üzere. 3 kişiyle bir söyleşi yaptı. Canlı, dinamik bir söyleşiydi ama bir yorumlayalım istersen Fatih Bey'in performansı.
Valla yorumlanmaya bence muhtaç diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çekim öncesinde de seninle konuştuk bir miktar.
Evet.
Merkez Bankası'nın yapmak istediği şeyler içerisinde öncelik anlamında iletişim konusunda problem var. Ben şöyle söyleyeyim. Mesela programa ilk başladığı andan itibaren rezervlerin artışını vurgulamaya başladı.
2'de de KKM.
2'de de KKM.
3 değildi.
Yani sence bu doğru muydu mesela?
Yani benim de en çok dikkatimi çeken o oldu. Şeyi anlayabiliyorum. Yani başkanın ilk koltuğa oturduğunda elin karşılaştığı kamu bilançosunun rezilliğini biliyorum. Ama yine de bir Merkez Bankası Başkanı'nın bir iletişim amacıyla çıktığı bir yerde enflasyon her zaman yasasındaki görevi olan enflasyonu bir numaraya koyması lazımdı. Tabii ki kamu bilançosu da düzeltmeye muhtaçtı ama kamu bilançosunu düzelteyim derken enflasyonda da hedeflerimizi gerçekleştiremedik diye bir yere beni vardırdı. Gerçekte bu zaten.
Doğru.
Yani 2023 OVP'sinde 15.2 enflasyon hedeflediğiniz enflasyon 32 biterse çok şanslıyız 2025 sonunda.
Evet.
Demek ki burada bir şeyler atlandı, burada bir şeyler kaçırıldı. Bunun kaçırılmasının en büyük sebebi de işte bu rezervler, kamu bilançosundaki eksiklerdi. Ama daha fazla sanki enflasyona odaklı bir program olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Yani ben oraya gidip kendisine bir soru sorsaydım eğer, açık uçlu soru sorardım. Açık uçlu sorulardan bir tanesi de şu olurdu. Rezerv artışının nasıl olduğunu düşünüyorsunuz? Rezerv arttı Arttı da rezervi nasıl arttırdık biz? Yani Türkiye'ye güven duyuldu. Bu güven ortamı dolayısıyla uzun vadeli sermaye geldi. O uzun vadeli sermaye dolayısıyla rezervlerimiz arttı ve stabil. Bu yüzden mi? Yoksa carry trade, birileri swap, işte öbür tarafta para piyasası fonlarına akım böyle mi arttı?
Para piyasası fonları.
Açıkçası bunu ben de söylemezdim. Hani bir taraftan da anlamaya çalışırdım. Muhakkak ki kendi içlerinde bunu tartışıyorlar ve riskleri biliyorlardır. Ama bazı noktalarda da bilmediklerini geçtiğimiz dönemdeki ortaya çıkmış olan olaylardan gördük. Bu da likit fonların, özellikle para piyasası fonlarının 19 Mart günü bir anda böyle neredeyse 30 milyar azalışı gibi hep para piyasası fonları ile ilgili orada şey verdik.
Ya Ömer, burada şey örneğini vermek istiyorum. Yani para piyasası fonlarındaki rahatlıkları bizden daha rahattı. Yani çok rahattılar orada.
Evet.
Hatta %10 tahvil şartı koyacak kadar rahattılar. Bunu Merkez Bankası yapmadı biliyorum.
Evet.
SPK yaptı. Merkez Bankası da o dönemde itiraz da etti. Onu da biliyorum. Ama demek ki sözünü geçiremedi. Yani öyle bir durumda bunların bu çalkantıdan kötü etkileneceğine ve insanları paniğe sürükleyeceğine dair hiçbir öngörü de yapılmamış ekonomi yönetimince demek ki o dönemde.
Kesinlikle öyle. O nedenle bence riskin belki hala farkındadırlar.
Evet.
Yani artık farkındadırlar diye düşünüyorum. O nedenle rezervleri artırdık söylemi burada yani sadece bir çıta bakıyor. Bir risk, herhangi bir risk. Global veya lokal. Lokal olması tabii çok daha önemli. Bu işte siyasi bir risk olabilir. Yine ödemeler dengesinde bir aksaklık olmaya başlayabilir. Buralarda ortaya çıkacak riskler de şey olabilir. Ciddi bir gerilme olabilir. Onun farkına varıyor olmaları lazım diye düşünüyorum ben. Benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi hissedilen enflasyonla gerçekleşen enflasyon konusundaki vurgu. Ben burada Sayın Karahan'ın birazcık insafsız davrandığını düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne dersin?
Uluslararası karşılaştırmadan mı bahsediyorsun?
Evet, uluslararası karşılaştırmalardan yani.
Evet, yani şimdi Hollanda'da 3 enflasyon, 2 enflasyon varken insanlar benim enflasyonum %10 diyorlarsa bu 5 katıdır. Ama Türkiye'de 30 enflasyona karşı 60 dediğinde 2 katıdır deyip rahatlayamayız sanki, değil mi?
Aynı fikirdeyim.
Aradaki nominal fark bence daha korkutucu olmalı.
Aynı fikirdeyim. Yani bir de şunun farkına varıyor olmaları gerekiyor burada. Bir, gelir dağılımının ne kadar bozulduğunu. Çünkü gıda, barınma, eğitim gibi bir takım çok temel ihtiyaçlardaki enflasyonun çok geniş kitleleri nasıl etkilediğini Merkez Bankası'nın anlıyor olması lazım. Burada hep bu programlarda onu söylüyoruz. Yani empati yapmak için sadece sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla, iş adamlarıyla görüşmek yerine biraz da işçiyle, memurla, onların ortaklaşa bulunduğu bir takım örgütlerle ve bireysel olarak onların toplandığı yerlerle görüşüp onlarla ilgili bir takım şikayetleri de dinliyor olması lazım bence Merkez Bankası'nın.
Doğru.
Evet, siyasi değil sonuçta konum olarak ama bürokratik olarak bunu yapıyor olmaları gerekiyor diye düşünüyorum ben. Bunun yanında da bu kadar geniş kitlelerin açıkçası bu hissedilen enflasyonda eziliyor olmasının büyük bir güven kaybı olduğunu da düşünüyor olması lazım diye Vurgulamak isterim Merkez Bankası'nı. Çünkü diğer tarafta hep güveni, beklentileri vurgulayan bir söylem içerisindeydi Karahan. Bunu söylüyorsanız o zaman toplumun geniş bir kesiminde bu güveni veriyor olmanız lazım diye düşünüyorum. Yani kur politikasının seviye hedefi yok diye açıklamada bulundu. İşte aldıkları zaman biz tabii çok aldıkları için piyasa olmadığından dolayı satıyoruz veya çok satıldığı zaman alıyoruz gibi bir yaklaşım da gösterdi orada.
Ya bu konuda bir eleştirimi burada defalarca yaptım ama tekrarlayayım burada.
Lütfen.
Merkez Bankası'nın en son piyasalara müdahalesi, doğrudan müdahalesi Aralık 2021'de. Eğer Merkez Bankası sitesine girerseniz doğrudan alım satım müdahalelerine bakarsanız işte Aralık 2021'de yapılan 3-5 milyar dolar müdahale ondan önceki 2014 yılı. Yani zaten birinci ağızdan piyasaları düzenlemek için günlük müdahale yapıyoruz diyen bir başkan var. PPK üyeleri var. Ya lütfen oradaki artık siteyi ya kapatın, yani o sayfayı ya kapatın veya gerçeği yazın oraya.
Evet.
Veya biz yazmayacağız ya bu konuda şeffaflığa ihtiyaç duymuyoruz deyin. Yani o bence orada komik duruyor. Buradan Merkez Bankası'nın hem iletişim politikası anlamında önemli bir adım. Bu müdahaleler kısmında bir gerçek şeffaflığa gitmek veya gitmeyeceğini açıklamak olur. Yıllardır orada duruyor. Gerçekten de ben Merkez Bankası toplantılarına gitmiyorum. Ama giden biri sorarsa da çok sevinirim. Acaba nasıl cevap verecekler?
Yani bilmiyorum, herhalde kamu bankalarına yaptıkları satışları söyleyecekler. Orada onları açıklayacaklar. Yani doğru.
O da doğrudan müdahale, piyasalara olan doğrudan müdahale değişen bir şey yok.
İşte sevgili Uğur'un deyimiyle arka kapı müdahaleleri diye belki yeni bir şey açılır oraya.
Tabii. Evet.
<laughs> Oradan bir istatistiki bir şey verilebilir.
Onun açılması bile bir adımdır yani.
Bir adımdır yani şeffaflık adına.
Evet.
Yani ben genel olarak baktığım zaman hani Fatih Karahan'ın çok içten enflasyonu düşürmek için bir çaba içerisinde olduğu, beklentileri iyi yönetmek adına bir takım şeyler açıkladığını o programda gördüm ama diyorum çünkü arka planında hani benim nokta atışı olarak işte enflasyon mu öncelikli, rezerv mi öncelikli, kamu maliyesini bir anda toparlamak mı öncelikli, yani bundan sonraki dönemde güveni nasıl tesis edecekler, o güveni tesis edecek mekanizmaları diğer tarafta siyasetle nasıl organize edecekler, bunlar kafamda soru işareti olarak kaldı.
Evet, bende de aynı şöyle bir endişe oluştu. Ya altın fiyatları 3000 dolara düşerse rezervlerimizde önemli bir düşüş olacak. O zaman biz tekrar rezervler mi önceliğimiz olacak, enflasyon mu önceliğimiz olacak 2026'da diye bir soru işareti kafamda oluşmadı değil. Biraz uzattık bu konuyu. İstiyorsan kısaca şu IMF'in 4. madde Türkiye değerlendirmesi başlığı var.
Ben IMF'nin artık çağ dışı kaldığını düşünüyorum Kerim.
Evet.
Yani ellerindeki reçeteyi bir zahmet oturup da tamam klasik iktisat teoremi içerisinde bazı büyüklüklere bakarak onların ilişkileri konusunda şey yapabilirler ama teknolojinin tamamen başka bir yere evrildiği, demografinin bambaşka bir yere gittiği, dünyada liderlik sorununun farklı farklı boyutlarda olduğu, siyasi çekişmelerin olduğu, özellikle kutuplaşmaların son derece had safhada olduğu bir ortamda Bunu birazcık daha böyle esnek ve ülkelerin nabzına göre şerbet veren bir formatta yazmıyor olmaları lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Yani kısacası IMF bize ne şiş yansın ne kebap demiş. Ben öyle söyleyeyim.
Evet.
Çok teknik de detaya girmek açıkçası beni sıkar, izleyiciyi de sıkar. IMF, IMF'liğini yapmış o zaman diyelim.
Evet. Yani işte faizlerdeki işte Haziran'daki seviyeye geri dönülsün falan diye saçma sapan bir şey söylemiş. Yani artık o olmaz. Yani onun olmayacağını gayet iyi biliyorsunuz. Kart istisnası kredi büyümesindeki kaldırılmalı falan diye. Hakikaten ülke gerçeklerinden oldukça kopuk. Hani işte devam etsinler onlar. Hani bizimkiler de bütün verilerini bu şekilde paylaşıyorlar. Ama ne kadar katma değer sağlıyorlar emin değilim.
IMF geriden geliyor zaten bazı şeyleri, Türkiye ile ilgili gerçekleri görme konusunda.
Evet. Evet.
Ya ben bunu hani daha önceki programlarda söyledim. Yani test ettiğimiz şey KOİ projelerinden Türkiye'deki hazinenin üzerine binecek yük. Adamların 2024 yılında akıllarına gelip IMF'nin dördüncü gözden geçirmesinde o zaman koymuşlardı.
Evet.
Umuyorum önümüzdeki süreçte öğreneceklerdir onlar da. Artık kuantum bilgisayarlar geldikten sonra artificial intelligence'ı, yapay <laughs> zekayı tartışır bulacağız herhalde onları.
Açlık ve yoksulluk sınırı geldi. Açlık sınırı 30 bin liraya yaklaştı. 29.827. Yoksulluk sınırı da 100 bin liraya yaklaştı. 97.158. Ve zannediyorum asgari ücretler arasındaki fark uzun süredir bu kadar açıldı.
Çok, yani benim hesapladığım %34,5 oldu.
Evet.
Yani ben senenin sonunda bu açıklığın yaklaşık %30-32 aralığında olacağını tahmin ediyordum. Aylık bazda mutfak masrafı %5 artmış.
Evet.
Az bir rakam değil. O yüzden açıkçası büyük bir olasılıkla hani geçen programlarda da sen söyledin, asgari ücretten artık farklılaşıyor ücretler diye.
Evet.
Çünkü çalışacak yetenekli, deneyimli eleman bulmak son derece güç olmaya başladı. Ama asgari ücret de hala bir karşılaştırma ölçütü olarak alınıyor. Bir benchmark olarak alınıyor.
Tabii. Tabii.
Şimdi asgari ücrete eğer senenin sonunda %28'lik böyle %28-25'lik bir artış yapılırsa tümden açlık sınırının iyice altında kalarak 2026'ya başlayacak gibi görünüyor.
Başlayacak. Evet.
O zaman senin
Sanki görüntü de o. Yani %30'un altında bir zam yapma niyetleri olduğunu okuyoruz. Bu da 27.500-28.000 lira net gibi bir şey geliyor. Açlık sınırının 2.000 lira altında başlayacak sanki. Bu da uzun yıllardan sonra ilk defa karşımıza çıkacak. Açlık sınırının altında başlayan bir asgari ücret ilk defa olacak sanki.
yani açıkçası bu gelir bölüşümü ve gelir adaletsizliğinin artık iyice had safhaya çıktığı ve bu gayri safi milli hasılada alınan paylarda emeğin ve ücretlerinin iyice ezildiği bir dönemi yaşayacağız gibi görünüyor.
Evet. Evet. Geçen hafta bir izleyicimiz ya CHP parti programına değinmediniz demişti. Geçen haftalarda bu konuda konuşmuştunuz. Haklı ama geçen hafta vakit olmamıştı. Bu haftaya bırakmıştık ama bu hafta itibariyle ben bu konuda bir taraf oldum tabii ki. O yüzden biraz sözü sana bırakayım ama tabii benim de söyleyeceğim birkaç cümle olacak ardından.
Şimdi ben şöyle görüyorum. Daha önceki uzun uzadıya yazılmış metinler oldukça sadeleştirilmiş.
Yaklaşık 350 sayfaya yakın bir metin vardı orada. Bu 120 sayfalara, 130 sayfalara inmiş durumda. O yüzden daha bütünlüklü ve çağın sorunlarına da biraz daha yanıt veren bir politika metni haline gelmiş diye görüyorum ben. Kalkınma, para politikası ve yönetim başlıkları çok daha felsefe değiştirmiş bir halde geliyor. Önceki metinde statik ve böyle piyasa tamamlayıcı bir şey varken yeni metinde dinamik, kalkınmacı ve biraz daha sosyal refah odaklı bir yaklaşım getiriyor. Yani aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu açıklamış olduğu ekonomi politikası insanı odağa koyuyor diyebiliriz.
Evet.
O nedenle bence gerçekten iyi bir başlangıç o anlamında. Yani benim bir tek eleştirim hani belki devletin biraz daha böyle işin içerisine girme şeyinin daha fazla olduğu. Ama tabii o da Cumhuriyet Halk Partisi olması ve sosyal demokrasinin orada ideolojik olarak daha ön plana çıkmasından kaynaklanıyor. Yani bunu yaparken çağın gereklerine uygun bir şekilde yapmak da son derece önemli. Tabii şunu da yadsıyamayız. Kapitalist dediğimiz ekonomilerde artık kamucu şey müdahale yok mu? Var. Benim buradaki kafamdaki tek soru işareti şu. Bunu kim denetleyecek? Kim yönetecek? Bunu denetleyip yönetirken, bunu kimlerin yöneteceğini açıkçası ortaya koyarken nasıl liyakatli kadrolu olacak ve kimler seçilecek burada? Ben o nedenle açıkçası Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu adımını çok değerli ve kıymetli buluyorum. İletişim konusunda da özellikle sosyal medyayı daha fazla kullanmaya başladılar. Yalçın Hoca eskiden hiç görünmediği kadar ekonomi programını açıklamaya başladı. Bu konuda o noktayı vurgulamak ve kendisini buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok önemli. İletişim çok önemli. Yani yazarsınız, çizersiniz, bir sürü şey döküman koyarsınız. Evet. Ama bunu kimse bilmez. Yani çok değerli olabilir ama kimse tarafından okunmadığı ve bilinmediği için de değersiz olur. Bunun iletişiminin bundan sonraki dönemde de daha yoğun olarak halkla paylaşılmasının ben çok kıymetli olacağını düşünüyorum. Merkez Bankası'nın bağımsızlığına son derece vurgu yapılması, özellikle PPK üyelerinin sayısının artırılması ve burada çıkan sonuçların kim tarafından nasıl belirtildiği, nasıl bir karar alınma süreci olduğunun tüm şeffaflığıyla ortaya konulması gibi bir takım süreçlerin şeffaf bir şekilde açıklanacak olması gibi kavramlar açıkçası bana umut verdi. İlerleyen günlerde göreceğiz ama daha önce yapmış olduğumuz eleştirilerin şu anda biraz daha övgü şeyine doğru evrildiğini kabul etmek lazım. Kabul etmeyelim daha doğrusu, hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi iyi işler çıkartıyor ekonomi tarafında da.
Evet, dediğim gibi ben de hani artık taraf olduğum için çok fazla detaya girmeyeceğim. Ama tabii şunu da söylemem lazım. Yani bu programın hiçbir yerinde ben yoktum. Yani bu çalışmalarda da ben yoktum. Dolayısıyla dışarıdan bir gözle birkaç bir şey söyleyeceğim. Bir kere büyümenin niteliğinin tanımlanması bence doğru olmuş. Yani istihdam dönüşümü, yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm, mor dönüşüm. Parti programlarını kimse okumaz. Ama parti programları bir partinin Nerede durduğunu, yani inşaata benzetirsek nerede, arazisinin nerede olduğunu ve çelik konstrüksiyonun sağlamlığını gösterir.
Doğru.
Ondan sonra seçim beyannameleri veya hükümet programları ise oradaki duvarların rengi, iç dekorasyonu, çevre düzenlemesini ortaya koyar. Dolayısıyla durduğu yer olarak baktığımda daha önceki programına göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok daha sade ve doğru bir yerde olduğunu ben de gördüm. Tarımın bir güvenlik meselesi olduğuna vurgu çok önemli. Maliye politikasında tabii ki detaylar yok. Yani şuradan şuraya geleceğiz diye bir veri yok ama dolaylı vergilerin payının azaltması, gelir ve servet vergilerindeki tabanı genişletmek gibi aslında burada konuştuğumuz birçok şeye değinilmiş. Para politikasında aynı şekilde. Okullarda ücretsiz bir öğün yemek söylendi CHP kongresinde de.
Evet.
Bu da önemli. Şimdi böyle bakınca da artık bundan sonra duvarları örme, boya rengine karar verme zamanı gelecek seçime yaklaştıkça da. Bence hani bütün partilerin de seçime yaklaştıkça biraz parti programlarını gözden geçirmelerinde de fayda var. AK Parti'nin programına bakın nerede kalmış. Hala içinde, geçen gün bir yazı okudum. İçinde başbakan diye kelimeler geçiyor. Herkesin o gözle bir en azından ChatGPT'ye parti programını yüklesin bakalım ne çıkacak diye merak ediyorum.
Niyetleri var herhalde tekrar parlamenter <laughs> sisteme geçmeye.
<laughs>
O yüzden değiştirmediler.
Evet. O zaman Ömerciğim, şu fonlarda bitmeyen şarkı Mehmet Şimşek ve SPK Başkanı'nın Gönül'ün önlem alacağız demesinin 4. haftasında mıyız?
Dördüncü haftasındayız.
Evet.
O dönemden bu döneme açıkçası bazı likit fonlarda hala ödenemeyen bakiyeler, likit fonlardan bir miktar çıkışlar, bir miktar değil bayağı miktar çıkışlar, hala gelen telefonlar. Bununla ilgili şu anda kamuoyunda aslında hani dışarıya, iletişime, basına yansımayan bir sürü şey var. Ben bununla ilgili bir takım e-mailler alıyorum. Hala benim işte şu fondan çıktım, bu fonun parası ödenmedi, ben hayatımda böyle şey görmedim diyenler. Yani burada bir kaynayan bir şey var, fokurdayan bir şey var. Daha önce söyledik, bu bir sistemik risk haline dönüşmeden SPK'nın ve ilgili kurumların anında müdahale ediyor olması lazım diye. O geçene kadar, o süre geçene kadar arada fonlarda başka manipülasyonlar da yapılmaya devam etti.
Ya SPK Başkanı ve Bakan hisselerde ve bazı fonlarda manipülasyon var diye çıktı söyledi.
Evet.
Üstünden 4 hafta geçti. Cezasızlık ve kuralsızlık devam ediyor. Yani yoksa da keşke yok deseler de biz hayatımıza bu şekilde devam etseydik yani.
Maalesef. Devam etseydik. Yani buradan açıkçası küçük yatırımcının oldukça dikkatli olmasını, küçük yatırımcının, gerçek küçük yatırımcı, evet, gerçek küçük yatırımcının, evet.
Gerçek küçük yatırımcı diyelim. <laughs> GKY diyelim. <laughs>
Gerçek küçük yatırımcının gerçekten dikkatli olması, riskleri ona göre ölçüp biçip ona göre fonlara girmesi veya parasını ona göre değerlendirmesi şart.
Evet.
Finansal okuryazarlık konusunda da bir kurumumuz bayağı bir adım atmış. Benim bir arkadaşım kendisi, ismini buradan vermeyelim istersen.
Peki.
Büyük bir banka çalışmalar yapıyor ve bu çalışmalarda da finansal okuryazarlığı gerek kendi kadrolarında gerekse de halk nezdinde artırmaya çalışıyorlar.
Umuyorum bu diğer bankalara, diğer finansal kurumlara da büyük bir şekilde örnek olur ve o konuda bir kampanya başlar. Hep birlikte önümüzdeki süreçte bu konuda da bilinçli bir şekilde finansal piyasalardaki olan biteni, enstrümanları iyi öğrenip risk getiri eksenini çok daha iyi analiz ederiz diye düşünüyorum.
Teşekkürler Ömer. Sonra ilginç bir kitap tanıtacağım. Çok kalın bir kitap. Henüz ben tabii ki okuma fırsatı bulamadım. Çok yeni çıkmış bir kitap. Profesör Doktor Oğuz Tekin, Koç Üniversitesi profesörlerinden Roma, Bizans Dünyasında Para. Şöyle hızlıca bir göz atma imkanı buldum da yani Roma'dan neredeyse işte bizim sınırlarımızda içine alan bütün topraklarda ki bütün sikkeler ve bütün paraların hikayesi, hem o dönemin hikayeleri hem o paraların hikayesini tek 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 nakış gibi işlemiş ve kaç sayfalık söyleyeyim.
Buradan böyle bir 700 sayfa gibi görünüyor.
Sanki öyle 700 sayfaya yakın bir kitap. Bana bu şunu hissettirdi bu kitap. Bu topraklardaki medeniyetin ne kadar derin olduğunu görüyoruz ve bu topraklardaki beşeri sermayenin ne kadar derin olduğunu görüyoruz.
Çok.
Yani şöyle bir profesörümüz var, arkeoloji profesörümüz var ve muhtemelen bu kitabın dünyada başka bir eşdeğeri de pek yoktur diye düşünüyorum.
Yoktur.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Kesinlikle.
İnşallah okuyacak fırsatımız, okuyacak, daha sonra bunu yorumlayacak bir zamanımız olur.
Olur, olur inşallah diyelim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.